Köy özlemi çekenlere özel <laughs> slide. Ananı sikeyim. Köy özlemi çekenler. <laughs> Var mı aranızda köy özlemi çeken werewolflar? <laughs> Ananı sikeyim. Köy özlemi çok özledim. <laughs> Köy. Şu eniştem geline ziyarete gidem de bir <laughs> tezek kokan binanın üst katında uyumaya çalışıverim gari. <laughs> Sobada kestane. <laughs> Feel strong man. <laughs> İnternetsiz hayat. Sobada kestane. Uf. Akraba dırdırı. Of. <laughs> Ne güzel günlerdi. Ters rüzgar esip soba zehirlenmesi yaşamıştık. Dedemi kaybettik ama o günler bir daha gelmez. Ne? Köyüme gitsem de bizim ölen manken akrabalarım bir elini öpsem ne? Yerde kahvaltı, ayak manzaralı. Öf. Öf. Köy life ya. Ayrı bir şey ya. Köy hayatı da çok ayrı. Biz bunu geçen izlemedik, hayır ya. O başka köy. Bu gerçek köy bile değil bu. Minyatür köyden köy özlemi çekenlere özel slide. Hani gerçek insanlar bile yok o köyde. Öyle bir köy burası. <laughs> Daha özlemedim. Try harder. 3. dakikada otlu ekmek diye bağırman lazım bu videonun. 3. dakikasında garanti. Köy be. Köyüm be. Köyüm be. Otlu ekmek! Daha gelmedi.
Gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde eşek sikelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde gelin karı sikelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim.
Bak şimdi. Bak. Bak. 1 hoppa. Bak. 2 hoppa. 3 hoppa. 4 hoppa. 5 hoppa. 6, 7, 8, 9, 10 hoppa.
1 hoppa.
Çökme bir dakika.
2 hoppa. 3 hoppa. 4 hoppa. 5 hoppa.
Ne olacak acaba?
Devam et daha.
1.
Olmadı. Bak şimdi ben öyle. Bak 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 öyle. Müsaade et ya. Bak şimdi bak.
Kahve içmeye Van'a uğramışlar. Bu gün akşam çok az küçük bir sikiş olabilir, yoksa olmayabilir. Bütün çiftler davetlidir. Kahve içmeye Van'a uğramışlar. Bu
Bunun için full ekrana geçmem lazım. <laughs> Yani tahmin ettiğim şey olmaz diye düşünüyorum.
Ben öyle. Oy, ustaya öğretecek.
Olmaz mı yani? <laughs>
Hele işe bak. Bak Nesimi.
Fuck. Düşünsene, bu adam birinin babası amına koyayım. <laughs> Çünkü bunu görüyorsun böyle. Baba oyun oynamaya gitmişsin geçen amına amına koyayım.
Bir, hop, a. İki, hop, a. Üç, hop, a.
What the fuck?
Dört, hop, a. Beş, hop, a.
Seks ne güzel bir şey ya.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, 10, hop, a.
Oğlum bu <laughs> this dude amına koyayım, sonra gidecek diyecek ki gayler toplumu bozuyor. Gaylik bir hastalıktır kardeşim. <laughs> Sonra arkasından hani bilmiyorum, belki öyle bir dayı değildir ama yani tam öyle o dayı imajı da var yani, anladın mı? Sonra gidecek o muhabbeti yapacak, altına sıçacaksın yani. Bu adam homofobik çıkarsa, yani homofobik bir insansa eğer, buradaki herkes, herhangi biri. İnanılmaz bir ironi yani, anladın mı? İnanılmaz bir ironi ya. Ne zaman oynuyoruz bu oyunu mu? Oğlum bu zaten <laughs> moderatörlerin default oyunu değil mi bu? Mod ekibine giriş oyunu. Bir hoppa, iki hoppa.
Hoppa, hoppa. 5, hoppa. 6, 7.
Aa, dur hele. Dur hele. Dur hele. Yedi hoppa. Dur hele. Sikeceğim hemen, dur hele. Gel bak yine. Dayı da hemen amına koyayım, başka bir şey olsa var ya, hiç bu kadar kural tutmaz ha. Hani <laughs> başka bir şey olsa böyle adalete bu kadar peşlemez amına koyayım. Ana dur dur dur. Yedi hoppa. Yedi hoppa. Dur hele, dur hele. Bir dur. <laughs>
5, hoppa. 6, 7.
Aman aman ya, bak nasıl mutlu oldu. <laughs> Nasıl abi dur hemen ha. <laughs> Hemen nasıl artık ilişki ilerledi, anladın mı? Elini falan atıyor yani, kolunu falan atıyor. Hafif okşuyor böyle. <laughs> Soru falan soracak birazdan yani. <laughs> Hemen yüzü güldü. <laughs> Dur hele. Bro.
Fair play arkadaşlar. Dur hele.
YouTube'a verme. Rabbin kim? Gelin bak. Bir,
O çok kötü ya.
hop, üç, hop,
Ne oluyor oğlum? What the fuck? Chat. Bir şey diyeceğim. Hani bu ne?
beş, hop,
Niye banlanacakmışım ya? Niye banlanacakmışım ben? Bu nacizane Twitch platformunun moderasyon ekibi bir Anadolu oyununu anlayamayacak kadar yobaz mı yani? Hani bundan ban mı yiyeyim yani? Türk kültürümüzü öğrenmemiz, Anadolu'daki köydeki oyunları görmemiz bizi... Halk oyunu bu yani. Yöresel işler bunlar.
La neverita dice que este verano se queda solita.
Uzun eşek mi?
Şöyle tamam geleceğim. Bir lavaş diyeceğim, tamam. İki lavaş. Üç lavaş.
Evet, saatler ilerledikçe.
Yavaş yavaş. Hızlı pişirirsen yanar. Bir daha tarif edeyim mi? Bak. Bir lavaş. İki lavaş. Üç lavaş. Pişirdim yavaş yavaş.
Gördüm.
Aha yetiştim kiral sınavlardan dolayı pek giremiyorum.
Kiral hoş geldin ya, iyisin umarım.
Umarım iyisindir dayılar kafayı yemiş resmen, özellikle hoppa dayı dünden razı.
Hoppa dayı dünden razı gerçekten bu arada. Allah Allah. Bu oyunu ilk bulan diğerini nasıl kabul ettirmiş? Abi bence böyle bir deep down çok fena bir sikiş isteği var bu dayılarda. Hani böyle bir grup seks. Ama böyle hani o noktaya da gidemiyorlar, anladın mı? Gidenler de var yani. Bu köylerdeki zaten gay seks miktarı inanılmaz fazla değil miydi? Bu da böyle hani onu bir hani böyle bir hani oyun oynuyoruz. Çok ufak. Hani karısına Mehmet Giller'de oyun oynamaya gidiyoruz falan tarzında. Bence hani bunu yedirme şekli bu yani. Sonra
Lavaş.
Evet, saatler ilerledikçe.
Sonra bu yani. Kocam burada. Oyun oynuyoruz. Bu ne abi? Bu bildiğin kaltist işi artık. Hani şu yani bu kadar adamı şu pozisyona okeylettirip burada böyle bu ortamı oluşturabiliyorsan tarikat kurmuşsun yani. Hani bu gerçekten tarikat işi.
Piston meme yapmış herhalde usta.
Tasarlanmış yani, böyle bir çizilmiş amına koyayım bu oyun. Ne yapacak ki şimdi, ne olacak?
Yarın bunu Facebook'ta izleyecekler.
Ya bu adamlar bir de çok gülüyor. Böyle acaba diyorum ki bu herifler böyle önce toplanıyor. Bunlara böyle bir madde falan mı veriyorlar? <laughs> Hani gerçekten o kadar eğleniyorlar ki. Acaba bunlar böyle bir şey mi içirip yediriyorlar bunları, anladın mı ya? Böyle bir şey mi çekiyor bu adamlar? Ne yapıyor yani? Bu kadar eğlenip buna okey olamazsın yani bence ya.
Bir tut bakayım bir koyun.
Lan aşağı indir hadi. Yakubu ağrı çektiğini nereden biliyor be?
Ernamaç'ta çalışmış o. Kalıp malıp ne var?
30 dem çay içiyorlar amına koyayım.
Yok mu?
Aski Paski diyor ki Kaan abi yalvarırım daha fazla köy görmeyelim, kıpkırmızı oldum utançtan.
Mesir. Kıpkırmızı olma. Birkaç tane köyümüz daha var.
Bak. Bak oğlum görüyorsun değil mi?
Abi yöresel bir tur yaptık işte ya.
Ya vallahi böyle piston düzeneye görmedim. Bir bak.
Bunu bak çok merak ettim. Ne bu yani?
Bak.
Bu ne abi? Bu anasını sikeyim. H.R. Giger sanat eseri işte bu, anladın mı? Çorap. Adam çorabı <laughs> tasarımı. Hani böyle hafif bir seks var için içinde ama yok da hani bakarsan <laughs> var. Böyle bir art yani bu. Düzeneye bak yani, neden?
Usta ses çıkmıyor, hava filtresi dolu herhalde bunların.
Bakıyorum. Tek tek kontrol gidiyorum.
Usta yavaş, manifoldu delecek.
Allah Allah.
Oğlum atamın gözleri önünde yapmasalar bari ya. Şurada <laughs> atam dururken nasıl bak hemen bir duyarlılık <laughs> araya duyar yapıştırdı.
Usta yavaş, manifoldu delecek.
<laughs> Bro karpuz seçiyor oğlum. Bu ne ya?
Yatıp marşa basalım da. Marşa bir basalım. Oğlum torku ver. Torku
Ben de şu noktada kot pantolon fobisi oldu. Yemin ederim artık kot pantolon giyemeyeceğim.
ver. Torku ver. Bozukluk var.
Bitti benim için yani. Bu görüntü aklımdan çıkmayacak asla. Benim için kot pantolon burada bitmiştir. Eşofman adamım ben bundan sonra. Full time.
Elektrik kaçağı var bunda usta.
Akıllı bu, akıllı. Usta hiç ses gelmiyor usta. Dişlilerde sıkıntı var herhalde.
Oğlum bir bak şu Gonya'yı bir al şuradan. Şimdi spotların arasına Gonya'yı kaçırırsan vallahi senin kunyandan başlarım. Bak ben marşa basınca pistonlar çalışıyor bir bak.
Ha?
Bakıyorum usta. Usta bunların hiçbiri çalışmıyor usta.
Çalışmıyor mu?
Hareketlenme oldu da.
Oğlum bu adamlar
Dur bakayım.
araba oldu lan hakikaten.
Usta bunlarda iş yok.
Pistonları ayak.
Hangisi çalışmıyor?
Sanat lan hakikaten.
Usta hiçbiri çalışmıyor bunların.
Abi Tog.
Yağ kaçağı mı var ne var bilemedim.
İmdadı çek. İmdadı çek. Motoru bir...
<laughs> Çok kötü oğlum bu ne ya?
Bayağı az geliyor.
Sen pistonlara git, popaya yaklaşma.
Şov bitmiyor ya. Ha, ileri sardığında da hep bu nedir ya?
Usta yağ fışkırıyor herhalde.
Mazot atıyor enjektör. Hava var. Bak. Havasını şimdi bak. Otomatik. Otomatiği bir pompala oğlum. Bak. Oğlum istoma bas, istoma bas, istoma
Şu adam olmak ister miydin orada?
bas.
Bu şekilde duruyorum yani ben de. Ben kamerada adam da bu şekilde çekiyor yani bence.
Ki bu talk show dediğin kısmen.
Abi bu köyün talk show'u aynen. Köyün maksimum talk show'u.
Bastım usta.
Bitmiyor chat.
Bir dakika.
Bitmiyor. Hepsi üstüne koyuyor. Daha da üstüne koyuyor.
Pompala.
Hani durmak bilmeyen bir şov ya.
Pompala. Lan iyi gel.
Bize zıngarıyor.
Başa bir bas.
Bir vites.
Bacak başını kamyon gider. Sol. Lan kupada da ne ayak var lan. Lan sağ enjektör nereye gidiyor lan? Heh. 110. Gece ananı satayım bu patlak lan. Hiçbir şey yok.
Usta yama yapalım mı ona?
Vallahi yapacak bir şey yok oğlum, bunu bir yapar.
Sen bir yamala usta.
Yan yana.
Bestek diyor ki abi inşcirikti devam eder misin lütfen?
What the fuck? Hiçbir şey diyemem. Yorum yapamadım ya artık. Ha bu yöresel kamyon toplama oyunuymuş. Yazıyormuş aslında. Bir de bunun yöresel motosiklet oyunu varmış.
Şu ikinci adam var ya, yanıp kavruluyor amına koyayım. Artık bence köy kahvesine gitsin bir gün soyunsun, ben gayim desin. Mehmet abi de sikmek istiyorum desin yani şu adam. Açıklasın yani. Hani anlatabiliyor muyum? Ben buradan gördüm yani. Ben onun adına üzüldüm yani. Bence açılsın yani. Açılsın bu herif ya.
Roldi diyor ki ne olur dur kusacağım.
<laughs> İşin komiği ne biliyor musun? Hani böyle bir bu videoların böyle az olan videolar olmasını çok isterdim biliyor musunuz? Hani böyle 2-3 tane var internette falan denk geldi. Hayır abi, o kadar kolay ki bulması. Yöresel oyun yazıyorsun. Birbirini siken 40 yaşında dayılar çıkıyor. Zibilyon tane video yani. Bro. Bir de köy kahvesinde.